Herkese merhabalar, gelin hep birlikte net resimlerle tek tek ürünleri inceleyelim. Evet, ilk ürünümüz 6 parça, tencere tava seti, 1490 lira. Çiçek, desenli yorgan yastık kılıfı seti, 350 lira. Bayan, şık inci süslemeli ve yaka kolsuz yelek, 267 lira. Bayan, şık düz renkli pileli tot, akşam yemeği çantası, 275 lira. Bayan, şık çiçek desenli halter midi elbise, 312 lira. Katlanabilir, pazar arabası, 268 lira. Karaca, 6 kişilik kahve fincan seti, 699 lira. 24, parça 6 kişilik zincir, desenli yemek takımı, 2990 lira. Bayan, yüksek bel tayt, 133 lira. Şarj edilebilir dörtlü led kamp fenerleri, 295 lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın. Her şey için çok teşekkür ederim sizlere. Su geçirmez araba brandası, 350 lira. Şık, altın duvar saati, 715 lira. Paslanmaz, çelik su ısıtıcı 2 yıl garantili, 715 lira. Tek kişilik çiçek desenli, kapitone lastikli çarşaf, 180 lira. Yapışmaz, karbon çelik brownie tavası, 257 lira. Katlı serbest ayakkabı düzenleyici, 445 lira. 4 bölmeli seramik servis tabağı, 481 lira. Nehir, çelik 6 parça mini tencere seti, 890 lira. Kahramanlar, 18 parça bahar çeyiz seti, 6900 lira. Arkadaşlar, beğeni butonuna basmayı unutmayın. Kahramanlar, Defne 24 parça 6 kişilik, porselen yemek takımı, 2699 lira. Büyük, kapasiteli seyahat dufle çantası, 489 lira. Kadın tot omuz çantası, 399 lira. 15 parça elmas serisi mutfak eşyası seti, 1556 lira. Katmanlı atıştırmalık meyve ve şeker tabağı, 403 lira. Karaca, 24 parça 6 kişilik, porselen yemek takımı, 3100 lira. Karaca, Asya üçlü cezve takımı, 560 lira. Kapaklı, şık çok bölmeli atıştırmalık, meyve servis tepsisi, 292 lira. 32 parça 6 kişilik kahvaltı servis takımı, 1050 lira. Kili, oval kase seti, 115 lira. Arkadaşlar önümüzdeki hafta, BİM marketleri sizlere neler getirmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim. Bayan, şortlu saten takım tanesi, 125 lira.
Paslanma çelik elektrikli kettle, 699 lira. Altılı, porselen çorba kasesi toplamı, 199 lira. 4 adet, çok renkli akrilik, pamuklu iplik seti tanesi, 133 lira. Katmanlı depolama raflı orta sehpa, 300 lira. Altın, kenarlı beyaz, porselen fincan seti, 629 lira. Çift kişilik 3 parça bitkisel, çiçekli nevresim takımı, 249 lira. Kapaklı seramik baharat seti, 204 lira. Arkadaşlar, beğeni butonuna basmayı unutmayın. Emaya, dökme demir tencere, 503 lira. Holland, 18 parça yemek takımı, 1190 lira. 1 adet, basit moda seyahat çantası, 97 lira. Kulplu, 3 parça kare fırın kapı, seti toplamı, 192 lira. 1 adet, fanel battaniye, 89 lira. Bayan, yüksek bel ince tayt çorap, 36 lira. 2 kapılı, çekmeceli banyo dolabı, 886 lira. Paslanmaz, çelik çorba güveç tenceresi, 595 lira. 5 adet, paslanmaz çelik, karıştırma kasesi seti, 498 lira. Makyaj masası kozmetik banyo, saklama organizatörü, 494 lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın. Her şey için çok teşekkür ederim sizlere. Plastik, 6 parça banyo aksesuar seti, 420 lira. 10 parça, yapışma tencere tava seti, 2100 lira. Süzgeçte, çıkarılabilir sepetli şeffaf, gıda saklama kapları tanesi, 86 lira. 1 adet, 3D kelebek desenli, süt polar, atkı battaniye, 180 lira. Yatak odası için 3 çekmeceli, beyaz komodin, 480 lira. 28 parça, 6 kişilik porselen, yemek takımı, 2300 lira. Bayan, zarif mikro zirkon kolye, 150 lira. Çiçek desenli hafif yorgan kılıfı seti 350 lira. 2,5 litre, kapasiteli kapaklı, plastik gıda saklama kabı, 142 lira. Modern, çiçek desenli yorgan, 547 lira. 18 parça, 6 kişilik porselen yemek takımı, 1024 lira. Araba, bagaj düzenleyici çoklu, cepli saklama çantası, 176 lira. Plastik, dokuma sepetleri piknik, taşıma sepetleri tanesi, 52 lira. 3 adet, derin kare fırın tepsileri tanesi, 150 lira. Pembe, ikili yastık kılıfı, 130 lira. 26 santim, boyutunda granit basık tencere, 539 lira.
1 adet, duvara monte edilebilir, katlanabilir çamaşır sepeti, 320 lira. 12 parça, lüks seramik kahve fincan takımı, 356 lira. 7 parça, döküm alüminyum tencere seti, 1050 lira. 6 parça, hava geçirme saklama kabı, 150 lira. Küçük, boy valiz, 589 lira. Acar, porselen yağlık sirkeli tuzluk, 330 lira. 3 parça, emaye çorba ve güveç tenceresi, 690 lira. 4 parça, 25 x 25 santim boyutunda kare boy aynası, 210 lira. 4 adet, çok fonksiyonlu küçük kase, 116 lira. 6 adet, derin dondurucuya uygun erzak kabı, 124 lira. Silikon, dikdörtgen borcam tepsi kapağı, 105 lira. 6 kişilik, yemek tabağı tanesi, 65 lira. 1 adet, taşınabilir yoldan çantası tanesi, 35 lira. Büyük, kapasiteli kırlı elbise sepeti tanesi, 50 lira. 4 parça dikdörtgen saklama kapı seti 310 lira. Karaca karbon çelik green dilimli kek kalıbı 23 santim boyutunda 250 lira. Altılı, arkilik kristal sunum tepsisi, dekoratif tepsi, 139 lira. Altılı, Güral porselen komposto, kase çorba kasesi 15 santim boyutunda, 399 lira. Altılı, yuvarlak siyah silikon kapaklı saklama kabı seti, 124 lira. 50 santim boyutunda saç kavurma gözleme sacı, 211 lira. Karaca, tost makinesi 2 yıl garantili, 1100 lira. Multi blender seti, 975 lira. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Beni sonuna kadar izlediğin için sana çok teşekkür ederim. Kendine iyi bak, hoşça kal.